N V A geliyor, alıyor burayı. N V A, Galacticos, B B R, Getso, Galatasaray, N V A oldukça agresif. Bastı.
Oo,
Bu evi alacağız dedi. Bu evi alacağız dedi. Bastılar buraya, harika.
P M N C sahnesini görme şansı buldun mu? Nasıl buldun? Organizasyon nasıl geçiyor sence?
Hep bir Türkiye'de kendi taraftarımızın önünde offline'da oynama isteğimiz vardı. Ki Allah'a çok şükür bu sene bizim ülkede olacak ve şampiyon ülkede olunacak bu olay. Darısı bu çocukların başına oldu. Bu çok güzel bir olay. Yani ülkede zaten e-spor e, namına bir şeyler oluyorsa ve biz de buna bir katkıda ufak da olsa bulunuyorsak bu bizi çok mutlu eden bir şey. Artık biz deplasmana değil onlar deplasmana gelsin ya. O baskıyı biz uygulayalım. Kesin şampiyonuz ama. Net.
P M N C'de iki tane çok kıymetli misafirim Mesut ve Ali Biçim. Önce Ali Biçim'den başlıyorum. Nasıl buldun ortamı?
P U B G Mobile'in her etkinliği bizim için çok güzel geçiyor. Bu da onlardan bir tanesi. Yepyeni sosyalleşebileceğimiz insanlar ve yine muhteşem bir turnuva.
P M N C Türkiye büyük finalinde Egoist Pati ile birlikteyiz. Egoist Pati, hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Nasılsın?
Çok heyecanlıyım. Türkiye'de offline etkinlikleri çok seviyorum ve buna da katıldığım için çok mutluyum.
Sahneyi gördün, arenayı gördün. Nasıl buldun?
Heyecan verici ya. Özellikle P U B G Mobile Türkiye'de böyle şeylerin olması beni ekstra heyecanlandırıyor ve içeriği de çok güzel hazırlamışlar. Burada emeği geçen bütün herkese de teşekkür ederiz.
Sevgili Amigo yanımda. Amigo, ortamı nasıl buldun? Kocaman bir arena kurulmuş. Duygularını alayım.
Burası inanılmaz olmuş gerçekten. Ambiyans, atmosfer mükemmel bir durumda. İnanılmaz bir seyirci topluluğu var. Çok kalabalık gerçekten ama bu beklenen bir şeydi zaten. Bu kadar büyük bir organizasyona yakışan da bu kadar güzel bir seyirci olabilirdi. Heyecanlıyız. P M N C'yi bekliyoruz bakalım kimler ilk sekize girecek, kimler güzel rekabet sergileyecek, kimler sıyrılıp o birinciliği alabilecek. Hepimiz heyecanlı bir şekilde bunu bekliyoruz.
Arenamızı görebildiniz mi? Nasıl?
Hocam hani o platformlarda izliyoruz ya. Aynı o. Yine her seferinde üstüne koya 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 bu tarz etkinlikler. Daha önce P U B G Mobile'le hiç tanışmamış, e-spora yatkın, nasıl başlayacağını bilemeyen insanlar için bence çok büyük bir fırsat.
S iki G dünya şampiyonu oldu biliyorsunuz ve Barış, duyguları çok aldık ama bir de burada almak istiyoruz.
Bizde şöyle bir şey vardı. Hayal ediyorduk sürekli bir şekilde şampiyon olmayı. Olduktan sonrasını hiç düşünmemiştik ve şu an şampiyon olduk ve şeyiz böyle. Hani bu bana yetmedi. Daha fazlası lazım. Biz de artık o kafadayız. Bu sene de şampiyon olacak, diğer sene de şampiyon olacak. Artık hep şampiyonuz.
Türkiye'yi öyle bir çıta atlattın ki e-spor alanında. Gerçekten hani P U B G Mobile e-spor en top noktada S iki G var artık. Yani bu inanılmaz bir şey.
Biz sadece emeğimizi verdik, sadece desteğimizi verdik. Çocuklar bu yolda çok fazlasıyla ilerlediler. Yani çocukların başarısı, artık biz sadece arkada onları destekleyen taraf olduk.
Kaç hani vardır ya, hissedersin.
Havalimanındayken ben zaten böyle Messi'nin fotoğrafını gösterip bu dünya şampiyonu dedim. Bizim takımı gösterip bunlar da dünya şampiyonları dedim.
Açıkçası ortam çok muhteşem. Biz de bu finallere çıkamadığımız için çok üzgünüz Bright Spor olarak. Biz de burada mücadele etmek, savaşmak isterdik ama olmadı. Ama yine de burada onlarla birlikte bu ortamı solumak, bu ortamda devam etmek bizim için de çok keyifli açıkçası. Yine de buradan çıkacak genç yeteneklere bakıyorum. İyi takımlar var mı? İleriki zamanlar için entegre edebileceğim oyuncular var mı? Araştırıyorum ama çok güzel bir ortam, çok hırs dolu bir ortam. Umarım böyle organizasyonlar daha fazla olur ülkemizde.
Seneye Türkiye'de yapılıyor büyük final. Burayı da görecek miyiz orada?
Yani deneyeceğiz. Yine deneyeceğiz. P M P L'de olmak istiyoruz. Olmak için atılımlarımız var. Çok da yakından takip ediyoruz. Buradayız. En yakından takip ediyoruz.
O zaman başarılar diliyorum. İyi ki geldin, iyi ki varsın.
Ben bu kadar çok dolu olacağını hiç tahmin etmemiştim ama bayağı her yer dolmuşmuş ve prodüksiyon falan aşırı güzel bence. Ben çok beğendim. <laughs> Ben de oynamak istiyorum.
P M C Türkiye'ye hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Yani gerçekten çok güzel. Böyle beklemiyordum. Baktım içerisi çok dolu ve ya oturdum yarım saat öyle maçı izledim. <laughs> Öyle diyeyim. <laughs> Az önce
P M N C sahnesine hoş geldin.
İnanılmaz bir rekabet dönüyor içeride şu anda. Siz de izleyince göreceksiniz zaten. Çok heyecanlıyım. Bakalım kim şampiyon olacak? Ben de sizler gibi heyecanla bekliyorum şu anda.
Sahne görüntüsü yukarıdan bakıldığında aşırı hoş, güzel gözüküyor. Çok tatlı bir kalabalık var. P U B G Mobile her zaman zaten işlerinde en iyisini yapan olduğu için bunda da yine en iyisini yapmış.
Teşekkür ediyorum katıldığın için.
O kadar güzel gözüküyor ki içerisi yukarıdan bakıldığı zaman çok güzel bir kalabalık var. Çok tatlı ve biz burada takipçilerimizle buluşmaya geldiğimiz için çok heyecanlıyım. O yüzden konuşamıyorum.
Ya çok güzel gidiyor. Buraya ilk girdiğimde de zaten enerji muhteşemdi gerçekten. Herkes çok heyecanlı. O heyecan bana da geçiyor. Çok güzel bir ambiyans var içeride.
Muhteşem.
Buraya böyle birazcık geç geldim ama iyice keyfim yerine geldi şimdi burayı görünce. Burası yıkılıyor gerçekten. Bugün Başakşehir'de bu kadar kalabalığı beklemiyordum işin açıkçası.
Teşekkür ediyorum.
Atmosfer gerçekten de inanılmaz. Öncelikle bu etkinliğe bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz de burada bulunmaktan şeref duyuyoruz. Her şey çok güzel şu an gidiyor.
Burada e, en çok da izleyicilerimizle buluşmak bizi çok mutlu etti. Onlara buradan selamlar yolluyoruz. on numara organizasyon, on numara etkinlik. P U B G e-spor takımına da buradan selamlarımızı yolluyoruz. on numara organizasyon. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum ikinize de katıldığınız için. Ee, ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız efendim.
Çok güzel bir atmosfer. İzledim az önce. Bayağı güzel oynuyorlar. Çok sevdim burayı ve beni buraya davet eden kişilere çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Buradan P U B G Mobile ailesine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizi sevenlerimizle buluşturdu ve böyle güzel bir etkinlikte bizlere de yer verdiği için çok teşekkür ederim ayrıca.
İyi ki varsın. Sen de hoş geldin tekrardan.